Sen ne istiyorsun? Buralardan. Gel, gel. Ay. Buralardan ne istiyorsun? İstediğini al. Hmm. Hmm.
Elzem ne almaya geldin?
Hmm. Ay, ayran almaya gelmiş.
Bak burada ayran, ayranlar burada bak.
Sana roz yoğurt.
Bak burada ayranlar. Bak burada burada.
Ayranlar burada.
Yok oradan açılmıyor. Buradan açılıyor.
Nerede?
Ondan değil. Büyük ayran al.
Hayır.
Büyük al da hepimiz içeriz.
Anne. Tamam hadi. Hadi koy. Koy.
Asile, tamam Asile de al bir tane.
O da benim, tamam mı?
Tamam yeter yeter daha yeter.
Burada.
Hayır ikisini, ikinize yeter.
Doda. Doda.
Yok ikinize yeter. Ha tamam bir tane de Doğukan'ı al, evet doğru.
Do Doğukan içmezse onu da buraya veririm.
İçer içer. Hadi bakalım.
Dur dur.
Tamam mı? Hadi gidelim.
Ben kendime bir şey daha alacağım. Onun ismi neydi? Aa, şu. Dur. Dur sakın gelme. Yeah.
Tamam ikisi olsun. İkisini al, ikisini al.
Tamam.
İkisini al.
Bana. Bana.
Tamam.
Ay, ay, dur.
Tamam işte biri senin, biri senin, biri Asil'in, tamam mı?
Bak bak. Birisi o, o da senin, tamam? Tamam. Ay ay. Bak.
Bak şu ayranı bırakalım, hüptirik alalım size.
Hayır.
Bak bu çok güzel bak.
Baktım.
Bak.
Hem de bak.
Bunu alalım mı? Ayranları bırak şimdi. Ayranları içmezsiniz onu, içmezsiniz.
Hayır. Gidecek gidecek.
İçmezsin, içmezsin.
Tek bu, bu kadar mı alacağım?
Elzem.
Ay yok nasıl?
Ayranları bırakalım hadi.
Ben, babaya. Ben, ben, ben yine.
Ayranları bırakalım. Tamam ayranları bırak o zaman sen.
Ay, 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 o, o izin verdi.
Bizim verdi mi Asil?
Evet.
Ama ayran iç, içmeyin şey için. Meyveli yoğurt yiyin. Bir de öbür yoğurttan da yiyin. O da çok güzel.
Hayır.
Tamam hadi o zaman gidelim. Ücret parayı ödeyelim. Ayranları içeriz, tamam mı? Ama zorlanıyorsun sanki taşırken. Sepeti ben taşıyayım mı?
Ay.
Hadi beraber taşıyayım. Bir ucundan sen tut, bir ucundan Asil tutsun.
Ah. Ben oraya sor. Sen de oraya. Allah.